Melis, benim kalbim duracak gibi.
Abla, sen bu adamla 1000 defa görüştün. Yine onlardan biri gibi düşün. Adam parayı alacak, gidecek. Ay bir sakin ol ya. Sendeki bu telaş bende böyle gerginlik yaratıyor.
Tamam, tamam. Sakin olacağım. Sakinim. Sakinim de. Ses geliyor. Galiba Kudret geliyor Melis. Hem burası çok yüksek, korkuyorum ben.
Abla, abla, abla. Bak adam parayı alacak, gidecek. Tamam mı? Ben buradayım. Dikkatli ol.
Şükür buluşturana Hülya Hanım. İstediğinizi yaptım. Durmuş'un ağzını kapattım. Bir daha Ömer'in adını ağzına bile almayacak.
Sana bir soru soracağım. Durmuş, Ömer'in gerçek babasının kim olduğunu biliyor mu? Hı?
Ben ona o bilgiyi verecek kadar enayi miyim? Ha? Başka sorun yoksa paramı alıp gideyim ben. Ha. Ekstra istediğim para da içinde değil mi? Hani Durmuş'un ağzını kapattığım için.
İçinde paranı alıp gidiyorsun. Ondan sonra da ne sen bizi arıyorsun ne de biz de seni. Böyle bu konu kapanıyor, anladın mı?
<laughs> Hülya Hanım, sen sandığımdan da uyanık çıktın ha. Bu kadar paraya bu işin biteceğini mi zannettin?
Bak, al işte. Paran burada. Şimdi bunu alıyorsun, defolup gidiyorsun, anladın mı Kudret?
Ben şimdi Levent Metehanoğlu'nu arasam, desem ki veliahtın yaşıyor. Bana bu paranın kaç katını vereceğini tahmin bile edemezsin. Ha, ne yalan söyleyeyim ben de edemem.
Peki, Levent oğlunun kaybolmasında senin suçunun olduğunu bilirse o zaman ne yapacaksın Kudret Efendi? Ha?
O plan bu kafanın eseri Hülya Hanım. Levent Metehanoğlu benim yaptığımı öğrendiğinde Asıl patronumun da sen olduğunu öğrenecek. O yüzden ben her zaman istediğimde bana parayı getireceksin. Anladın mı? Buna mecbursun. Yoksa bombanın pimini çekerim. Bom! Ne oldu? Hülya Metanoğlu patladı. Hadi alayım paramı, işim gücüm var Hülya Hanım. Alayım parayı ben. Hülya Hanım, alayım paramı.
Sen öyle san.